Dün gece eşi ve kızıyla Akyosun restoranda yemek yiyen Tülin Derman'a uzattık mikrofonlarımızı. Bakın Tülin Hanım evliliğiyle ilgili neler söyledi B Magazin kameralarına.
Geçen günkü olayla ilgili olarak Cihan Bey'i bir arkadaşıyla yemek yerken görüntülemişsiniz. Ee, kendisi ailece görüştüğümüz, değer verdiğimiz saygıdeğer biridir. Ve aynı zamanda Cihan Bey'in kızının da annesidir ama bu eski bir hikaye tabii. Ee, Cihan Bey kızıyla ilgili tüm sorumluluklarını yerine getirdi. Huzurluyuz, mutluyuz. Konuşacak fazla bir şey yok bu konuda. Teşekkür ediyoruz efendim. Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben inanılmaz derecede yorgunum. Bir duş alacağım ve yatacağım çünkü sabah yedide tekrar setim var.
Aa, Tülin. Bir gelsene şöyle.
Ne oldu?
Gel gel bir konuşalım.
Hayırdır?
Şu senin hani televizyona yaptığın açıklama var ya arkadaşlarına.
Evet.
Aa, o magazinci arkadaşların ondan sonra Demet'in evinin önüne yığılmışlar.
Sen Demet'in evine mi gittin? Ki gitmişsin ki bunu bana söylüyorsun.
Gittim ne var? Evet.
Harika ya, gerçekten. Ya biz seninle ne konuştuk? Tamam istediğini yapabilirsin ama... Yani bu kadar sıcakken olay, bütün magazinin gözü bizim üzerimizdeyken Demet'in evine gidiyorsun. Benim yapacak hiçbir şeyim yok, kusura bakma.
Tülin uzatma. Ara o magazinci arkadaşlarını, çekilsinler Demet'in önünden.
Tamam oldu.
Hah.
Hemen arayayım. Peki tam olarak ne söyleyeyim onlara? Ne söylememi istiyorsun?
Ya Tülin.
Ne Tülin ya? Bana baksana sen. Ben girdim bir şeyin içerisinden debeleniyorum çıkayım ki kötü haberler yapılmasın, o olmasın, bu olmasın. Ben kendimi kurtarmaya çalışıyorum. Bir de Demet'le mi uğraşacağım ben?
Sen benimle gelip konuştun. Benden yardım istedin. Kötü haber yapmasınlar, yardım et bana dedin. Ben de sana yardımcı oldum. Şimdi sen bana yardımcı olacaksın, tamam mı?
Beni bu hale düşürdüğüne inanamıyorum.
Ne var? Sen bundan önce de bu hallere düştün geçmişte. Oradan nasıl sıyrılıp kurtulduysan buradan da sıyrılıp kurtulursun gene, ne var? Sen bana yardımcı olacak mısın, olmayacak mısın onu söyle. Ha yoksa ben kendi başıma hallederim.
<sighs> Tamam. Denerim.
Heh.
Ama bir işe yarar mı bilmiyorum.
İstediğin zaman neler yapabildiğini pekala gördük biz. Yaparsın.
Benim kızımla Zeynep'le oğlunuz okuldan arkadaşlar. Ee, geçen gece tatsız bir olay olmuş galiba. Tabii tam detayıyla anlatmadı Aksel ama... Ben bir baba olarak sizin bilmeniz gerektiğini düşündüm. Aksel şu an bizde kalıyor.
Öyle mi?
Evet. Zeynep onu o halde görünce bırakmak istememiş yani çünkü eve geldiğinde de çok kötü durumdaydı. E tabii ben de bir anne olarak yani vicdanım el vermez o halde göndereyim. O yüzden eve aldık biz de şu an.
Demet Hanım, bu gerçekten çok tatsız bir mesele. Ee, üstelik oğlumla benim aramda. Bırakalım böyle kalsın.
Yo ben sadece hani...
Ben sizin hassasiyetinizi anlıyorum. Belli ki çok iyi bir annesiniz, çok duyarlısınız. Ayrıca çok da teşekkür ederim. Evinizi açmışsınız Aksel'e.
Yok yani rica ederim. İşte çocukların iyiliği için.
Hı, anlıyorum.
Peki ben o zaman daha fazla meşgul etmeyeyim sizi.
Estağfurullah. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Buyurun.
Mehmet Bey hiç gerek yok. Gerçekten ben kendim gidebilirim.
Olur mu öyle şey? Buralara kadar zahmet edip gelmişsiniz oğlum için. Müsaade edin ben de bu kadarını yapayım. Buyurun.
Tekrar teşekkür ederim. Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum. Demet Hanım'ı istediği yere bırak, sonra dön gel.
Peki efendim.
Efendim?
Ha, merhaba Demet. Ee, ya ben Zeynep için bir şeyler almıştım ya, dolap, yatak falan.
Evet.
Ha işte onu bugün getirecekler bir iki saate kadar falan, ona haber vereyim dedim.
Sağ ol.
Dün gelmediğim için kızgın mısın bana?
Yo, niye kızgın olayım? Yani bir sürü işim var sonuçta, bir şey olmuştu herhalde. Sorun değil yani.
Böyle neyse ben geldiğimde konuşuruz. Zeynep dersten çıksın onu da alır gelirim, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Gel.
Hocam merhaba. Beş dakika zamanı var mı?
Gel Besim'cim gel.
Hafta sonu bizim çocukların maçı var ya.
Ne oldu, bir sorun mu var?
Yok yok sorun yok. Çinli'den izlemeye geleceklermiş. Haber vermek istersin belki çocuklara.
Aa, tamam sağ ol haber verdiğin için.
Bir şey mi var? Canın sıkın gibi duruyorsun.
Yok. Var aslında ya.
Hayırdır anlat bakalım nedir derdin?
Hiçbir şey söyleme.
Onu söyleme, bununla konuşma. Ne yapalım peki onu söyle.
Zeynep benim derdim seninle değil, bunu biliyorsun.
Biliyorum ama derdin ne o zaman? Ne yaptı yine? Bir şey yaptı değil mi? Ve sen bana söylemiyorsun.
Bak bana güven. Bu herifin peşini bırakmıyorsan bir nedeni var.
Kesin bir şey olmuş. Kesin bir şey olmuş ve sen bana söylemiyorsun işte.
Lütfen bana güven. Sana sonra her şeyi anlatacağım, tamam mı?
Tamam hayatım peki.
Okey, güzel.
Yani işte öyle. Anlayacağın öyle bir sıkıştık ki yani. Kızlara nasıl davranacağımı bilemiyorum. Hani hiç karışmayayım diyorum ama karışmasan olmaz, karışsan olmaz. Öyle işte.
Abi çok zor vallahi. Yani ne diyeceğimi bilemedim.
Bir şey deme, dinle sen öyle.
Orası öyle de hani bana akıl soracak olursan eğer... Hani ben kalırım bir şey diyemem. Ama saatlerce dinlerim.
Eyvallah.
Abi fazla yorma kendini. Oluruna bırak. Her şey zamanla düzelir elbet.
İnşallah. İnşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.